Herkese merhaba. Bugün Granny 3'ü oynayacağız. Oley!
Bu kez yine Granny'nin kocası ve çocuğu var. Yani Granny teyzemizin. Hadi oynayalım.
Hadi play'a bas.
Dur daha oyun girsin.
Continue'ye bas. Cebe bas.
Girdim. Ne yazıyor? Ne? Girdim.
Görünmüyor ki güneşten.
Görme. Oyun ne zaman girecek? Aynen.
Aç cebe bas. Play'a bas. Ben bilmiyorum bunları. Ben her oyunda öyle diyorum.
Evet.
Evet.
Her oyun öyle söylüyor. Bu kez yine Granny'nin masasını bulup da kaçsak mı derdim de. Bu aynı değil. Kesin bu arada aynı yerde değil. Çünkü dakika biraz parlak yazıyorum.
Skip yazıyor.
Neyse biz yani.
Atla. Atla gün.
Aa, birinci gün. Bunda kaç gün var?
Daha iyi bir.
Kesin bu.
Ben Granny 1'i biliyorum sadece.
Granny bir yok.
Granny'nin ilkini biliyorum.
Oğlum nereye? Bu da biz burada saklanamayız ki.
Neredesin oğlum sen?
Buradayım. Burada yatak da yok. Saklanacak yer.
Duvarın köşesindesin, duvardasın. El diyor, el.
Şuna ay.
El diyor, el, el.
Biliyorum. Kapı kilitli ya. Bak.
Anahtar var mı? Green çok
Kapıyı niye kilitliyorsunuz?
Dynamite.
Tamam, biz buradan nasıl çıkacağız ki?
Bir evde oturalım öyle izleyelim. Böyle görünmüyor ki.
Heh.
Niye dışarıda oturuyor?
Aa, oturuyor. Ha.
Hayır, bizim evde oturalım bence. Çünkü daha keyifli olur, hem gölgeli olur.
Sus da.
Görünmüyor ki.
Sen görmüyor. Biz buradan nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum.
Tek sorun kapıyı kilitlesem mi?
Dynamite.
Yani nasıl çıktık? Sen hani oynamışsın.
Bak şimdi.
Kilit nerede?
Ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şu raflarda bir anahtar olması lazım. Onu bul. En üstte ama en üst. En üstte.
En üst işte.
En üstte mi?
Evet.
Ha şeydi lan. En alt işte.
En altta.
Burası en alt. Yok.
Şaka bilmiyordun ki.
Sen oynamadın mı?
Yo.
Yapma Hello Neighbor oynadım.
Yapma ya.
Aa, bu ne ya?
Hello Neighbor.
Bir yerde bir şey var. Bir dur da.
Yerlerde vardır belki.
Bak yerde bir tane bir şey var. Aha, bir şey buldum.
Çivi buldum.
Çivi değil.
Çivi buldum. Çivi buldum. Çivi buldum. Ele bassın eyle.
Basıyorum. Burada bir el.
Ona bas. Şimdi ele bas.
Ama bunu aldık da. Olmuyor.
Dynamite song. Duduria. Dynamite. Dynamite song.
Ya bu nasıl bir oyun ya?
Duduria. Dynamite.
Bak.
Oyunda bir hata vardı bu.
Şunu aldık. Bunu almaya şimdi elimize çalışıyoruz. Maalesef ki olmuyor.
At cebe bas. At.
Aç cep ne ya?
Yani cebe atacaksın.
Ne cebi Muhammed?
Ne? Aa, dur dur dur. Sonunda. Ama bir şey olmuyor lan. Aç cebi. Biz Chucky mi oynuyoruz sanki?
Chucky de yükleyelim bu arada.
Zaten ya bu ne biçim bir oyun ya?
Evet.
Bak böyle çalışıyormuş demek ki. Oynamak da sana. Ama bu arada hiçbir şey olmuyor. Bence biz bu oyundan çıkalım. Biz burayı başaramayacağız.
Korkak. Korkak.
Sensin korkak. Ahmet zaten oyun 2 saatte açılmadığı için.
Korkak bebek.
Sensin. Ve bu arada artık bir daha da konuşmuyorsunuz.